yirmi bir Aralık Kuzey Kutbu'nda en uzun gecenin yaşandığı gün. Yine de Türkiye'de güneş dokuz küsür saat boyunca gökyüzünde. Ama kuzeye gittikçe işler bir hayli garipleşiyor ve eğer yeterince kuzeye giderseniz güneş aylarca hiç doğmuyor. İşte bu doğmayan güneşi deneyimlemek uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir şeydi ve iki bin yirmi beşin Aralık ayının ortasında bunun için çıktık yollara. Tromsö, Norveç'in kuzeyindeki en büyük yerleşim merkezi ve Kuzey Kutup Dairesi'nin yaklaşık üç yüz elli kilometre daha kuzeyinde. Yaklaşık seksen bin nüfusa sahip ve şehir bizim düşündüğümüzden çok daha canlı, kalabalık ve turistik. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş ile on dört Ocak iki bin yirmi altı tarihleri arasında güneş hiç doğmuyor bu şehirde. Ama bu tamamen zifiri karanlık demek de değil. Güneş ufkun hemen arkasında yükseldiği için günde yaklaşık dört saatlik loş bir aydınlık yaşanıyor.
Tromsö'ye vardık. Şu an saat bire on var ve hava bu kadar aydınlık. Tromsö'de güneş doğmuyor şu an bulunduğumuz dönemde. Sadece o ufkun arkasından yükseldiği için sabah saat dokuz ile akşam ikiye kadar bu tarz bir aydınlık yaşanıyor. Buraya gelme sebebimiz de tam olarak bu. Karanlıkta vakit geçirmek istedik ve bunun nasıl bir his olacağını deneyimlemeye geldik buraya. Tabii ki sadece bu değil, Tromsö kuzey ışıklarının en güzel göründüğü yerlerden biri dünya üzerindeki. Onu da deneyimlemek istiyoruz. Tromsö'ye hepiniz hoş geldiniz.
Şehre vardık ve meraklı gözlerle etrafa bakarak kalacağımız eve doğru yürüdük. Sokaklar bayağı buz tutmuştu. Küçük küçük kaymalar, minik panikler derken eve sağ salim ulaştık. Evimiz şehir merkezine sadece on dakikalık yürüme mesafesindeydi. Bu da büyük rahatlıktı.
Burada bir ev tuttuk. Güzel bir manzaramız var. Buradan Tromsö'nün adanın karşısındaki dağları görebiliyoruz. Şu karşısı tam ışığın altı. Teleferikle çıkılan dağ. Tam karşımızda da ofis binası var bir tane. İnsanlar çalışıyor. Saat şu an iki bile değil. Bir buçuk civarı. Böyle bir manzaramız var. Buradan mutfağa gidince şöyle bir mutfağımız var. Mutfakta da burada başka bir manzaramız var. Şehrin arka tarafının manzarası. Gördüğünüz gibi buralar biraz daha karlı. Şehre kar yağmış, e, ama ana yollarda artık erimiş, hatta buz tutmuş. Ama bu şekilde çok yürünmeyen yerler hala karla kaplı.
Yolların sıkıntısı da buz tuttuğu için yürürken çok aşırı kayıyorsunuz. Çok dikkatli yürümeniz gerekiyor.
Saat ilerledi, hava erkenden karardı ama şehir durmadı. İnsanlar çalışmaya devam etti. Gözlemimize göre genelde dört buçuk beşe kadar çalışıyorlar. Yani hava tamamen karardıktan sonra bile iki üç saat daha ofisteler. Eve vardıktan sonra arada evde de yeriz diye ufak bir market alışverişi de yaptık ve fiyatları da görmüş olduk. Raflardaki rakamları on ikiye bölerseniz aşağı yukarı euro değerini bulabilirsiniz. Mesela buradaki muzun kilosu iki buçuk euro civarında. Alt raftaki elmaların kilosu ise dört euroya yakın.
Bak şimdi bak, kayacak mıyım? Şimdi biz gelmeden önce buraya güzel bir kar yağmış e, ve o karlar sonradan erimiş e, bir kısmı yollardakiler. Ama böyle basılmayanlar buzlaşmış artık buradaki soğuktan. Ve yürümeyi aslında çok zorlaştırıyor bu durum burada. Bayağı kişi kayarak düşüyor. Böyle yaşlı yaşlı insanlar içimiz gidiyor resmen. Biz de üç beş kere bu şekilde düşme kayma tehlikesi atlattık. Bunun için şu şekilde krampon diyeceğim. Böyle altında sivri demir e, dişleri olan ayakkabınıza takabileceğiniz e, plastikler satıyorlar. Bunu şu şekilde şöyle ayağınıza giyiyorsunuz. Heh, şu an giydim. Şuradan da kurtardık mı? Tamam. Şimdi e, bu kara çok daha iyi basabiliyorsunuz. Kayma riskini gerçekten bayağı azaltıyor bunlar. Bunlarla yürümesi güvenli ama e, ben markette tam ayağıma göre olan bulamadım. E, böyle birkaç numara küçük aldım. Plastik olduğu için de esniyor ayağınıza takarken. Küçük aldığım için ayağım böyle sıkıyor ucundan arkasına doğru. Bir de altındaki demirler yürüdükçe böyle ayağınıza baskı yapıyor aşağıdan. Biraz böyle yavaş yavaş ayağınızı acıtmaya başlıyor. Ama güvenli. Ee, eğer bu tarz tehlikeler yaşarsanız, böyle bir havada gelirseniz yanınızda bir tane bence bulunmasına fayda var. Bak şimdi bak, kayacak mıyım? Kaymıyorum. Evet, ayağınızda bunlarla en buzlu yerde yürümek bile çok güvenli.
Tromsö'de kurulan bir Noel pazarı da var ve bir şeyler atıştırmak için oraya gittik. Noel pazarı çok küçüktü ve biz gittiğimizde dükkanlar kapanmak üzereydi. Saat sadece yediye geliyordu ve aslında saatlerdir karanlıktayız. Noel pazarında istediğimizi bulamayınca Noel pazarının hemen dışında bulunan buranın en ünlü dükkanı Raketten Bar'da hot dog yemek için sıraya girdik.
Hello, uh, can we have three uh, reindeer beef?
Yeah. Any drinks?
Uh, no, thank you.
Thanks. What is the percentage of reindeer and beef? Like fifty fifty or how do you combine it?
Yeah, approximately fifty.
Yeah. Okay. Thank you so much.
Thank you.
Bye bye.
Bunlara oturmak istediğim için şuraya <laughs> oturmak istedim şu an.
Evet, olur.
Şimdi bu ünlü büfeden hot dog aldık. Geyik ve e, dana eti karışık e, sosisten yapılmış hot dog'u aldık. Bakalım tadı nasılmış. Hayatımda hiç geyik eti yemedim daha önce. Oranını sordum, yüzde elli yüzde elli yaklaşık dedi. Geyik eti olduğunu bilmeseniz asla anlamazsınız. Direkt bence dana sosisi tadı bu.
Hot dog üstüne atıştırmalık çikolatalı çilekli bir krep de yedik.
Hello.
Hi.
Hi. I didn't see it here, but can I have Nutella with uh, strawberry?
Of course.
Okay, thanks.
Put whatever you want on it.
Okay. <laughs>
Standart bir krepti ama gereksiz pahalıydı.
Enjoy, guys.
Thank you so much. Have a nice day.
Yeah, you too.
Bye bye. Ben de geldim.
Gün uzun sürdü ama henüz bitmedi. Akşamın finalini şehir merkezindeki katedralde düzenlenen gece konseriyle yaptık. Kişi başı yirmi beş euroya yaklaşık yarım saat süren bu konserde profesyonel müzisyenler geleneksel müzikler çaldı. Özellikle solistin sesi tüylerimizi diken diken etti. Ertesi gün uyandık ve marketten aldığımız malzemelerle hızlı bir kahvaltı yaptık.
Günaydın. Bugün Free Walking Tour aktivitemiz var. Bir rehber bize şehri iki saat boyunca gezdirecek. Şu an saat ona on var. Hava ancak bu kadar aydınlık. Hi.
Hello. Good morning.
Mauricio, right?
Yeah, it's Mauricio.
Uh, okay, it's Eren, it's Burçak.
It's me. Eren Sayar, Eren Sayar.
Yeah, that one.
Yeah, it's here. And it's two of you, right?
Yes, yes.
Okay, perfect. From the Netherlands, right?
Uh, we live in the Netherlands, but we are from Turkey.
Oh, okay. Good combination. <laughs> Okay. Welcome, guys.
Thanks, thanks a lot.
Pleasure.
Thanks a lot.
Yeah.
Pleasure as well.
Rehberin verdiği bilgilerle şehri iki buçuk saate yakın beraber gezdik. Kendisi buraya birkaç sene yaşamak için gelmiş bir Arjantinli ve burada yaşamak istemesinin sebebi kuzey ışıklarını sık görebilmekmiş. Birkaç sene için gelmiş ama dokuz senedir burada yaşıyor. Bize Tromsö'nün İkinci Dünya Savaşı'ndaki Nazi işgalinden şehirdeki kira fiyatlarına kadar birçok bilgi verdi.
Mesela bu ev şehrin en küçük evlerinden biriymiş ve buranın kirası bin iki yüz euroymuş. Bunu bilmesinin sebebi zamanında bu evi kiralamak istemesi. Ama ev sahibi başkasını seçmiş. Şehirle ilgili birçok bilginin yanı sıra bize şehirde yemek yiyip bir şeyler içebileceğimiz birçok mekan da gösterdi. Mesela buradaki balıkçıda tura katılanlara tütsülenmiş balina eti tattırdı.
You are smart.
Hmm.
Tütsülenmiş somon gibi. Tütsülenmiş balina. Gayet güzel.
Kötü bir tat yok mu?
Mm-mm. Ama sen sevmezsin.
Gezi sonunda da ufak bir sinemada bize Norveç ve Tromsö ile alakalı on beş dakikalık kısa bir film izletti. Bu tarz free walking turlarının sonunda rehbere gönlünüzden koptuğu kadar bir bahşiş veriyorsunuz. Tur için bu bahşiş harici hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ne kadar bahşiş verilmeli diye merak ederseniz biz ikimiz için toplam otuz euro civarında bir bahşiş verdik ve çok daha fazlasını veren insanlar da vardı. Bu akşam bir kuzey ışıkları turuna katılacağımız için şehir turundan sonra tekrar eve gittik. Hava tamamen aydınlanmadığından insan hem zor uyanıyor hem de uyandıktan sonra bile sürekli bir uyku hali içerisinde. Biz de akşamki tura kadar biraz evde dinlenerek vakit geçirdik.
Birazdan kuzey ışıklarını seyretmek için bir tura katılacağız. Saat altı buçukta başlayacak bu tur ve altı saat sürecek. Hava biraz kapalı gibi, bulutlu gibi ama aynı zamanda bulutlar da hızlıca dağılıyor gibi gözüküyor. Ya da biz öyle umut etmek istiyoruz, bilmiyorum. Çok merak ediyoruz. Bugün kuzey ışıklarını görebilecek miyiz? Heyecanlandım ya.
My name is Vinjar. It's a Norwegian name, so for your simplicity, you can call me Vinny. I am a local here from Tromsø, born and raised here, so naturally I am very used to the Northern Lights and the environment up here. When I am planning this tour, I have one big concern, and that is the clouds, because clouds will be in between us and the Northern Lights, so clouds make it difficult to see the Northern Lights. So it's kind of the clouds that determine where we go, um, from Tromsø, but also we want to get out of the city to, um, to get away from light pollution. Tonight we are going to head east on the countryside, uh, not too far. I think the first stop will be in about thirty, forty minutes maybe. It was a very good activity yesterday, and usually Northern Lights tend to show up Um, the same for a couple days, so I do hope we can see something nice today.
Kuzey ışıklarını bulmak kolay değil. İlk gittiğimiz yerde bulut var dedi rehber. Biraz daha ilerleyelim dedi. Biraz daha ilerlerken hem biraz vakit geçirmek için hem de hala bulutlu olduğu için bir benzinlikte durduk. Bu sayede ben zaten biraz açtım. Ee, buradan sandviç de alabildik. Şimdi kahvemizi aldık. Tuvalet molası aynı zamanda. Arabamız arkada duruyor. Ee, bir beş on dakika içinde tekrardan çıkacağız yola. Göreceğiz mi görmeyeceğiz mi bilmiyoruz ama heyecanlıyız. İçimizde e, güzel bir his var. Göreceğimizi düşünüyoruz, hissediyoruz.
Arabayla ilerlerken rehberimiz bir anda arabayı durdurdu. Geri geri sürdü ve karla kaplı yol kenarına dik bir şekilde inanılmaz bir ustalıkla arabayı soktu. O an burayı ne kadar iyi bildiğini anladık. Arabayı park etti ve beklediğimiz o güzel haberi verdi. Kuzey ışıkları dışarıdaydı.
Sanırım bu zamana kadar gördüğümüz en net kuzey ışıklarını gördük ama hala yeterli değil maalesef ki. Gökyüzü çok açıldı. Bu arada bayağı da iyi, e, kuzey ışığı var yukarıda. Ama renkleri böyle biraz grimsi ve biraz daha bulutumsu gibi. Hani böyle çok yoğun yoğun görmüyoruz. E, tabii ki bence biz çok uzun süredir bunu görmeyi istediğimiz için <laughs> bu bile bizim için bayağı büyük bir şey gibi geliyor şu anda bana. Ama daha iyisini tabii ki de görmek isterim.
Biraz vakit geçti ve ışıkların şiddeti arttı. Böyle turlarda genelde profesyonel kamera ile fotoğraf çekimi de dahil oluyor ve profesyonel makine ile inanılmaz fotoğraflar çekilebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkamız tamamen yemyeşildi. Tur ücretini size özellikle bu fotoğrafla birlikte söyledim ki fiyatla performans biraz birbirini dengelesin. Çünkü turlar hiç de ucuz değil. Ama kendi başınıza da bu ışıkları bulmanız zor. Turla gelince yine garantisi yok tabi ama şansınızı arttırıyorsunuz. Nereye gidileceğini, nerede bulut olmadığını birbirleriyle haberleşerek sizden çok daha iyi biliyorlar. Kendi telefonunuz da bu ışıkları yakalayabiliyor ama tabi profesyonel kamera gibi olmuyor.
Rehberin bize söylediği kadarıyla bugün çok şiddetli bir kuzey ışığı gördük. Özellikle hareket etmelerini izlemek çok heyecan veriyor insana. Uzun sürdü. Ee, üstümüz tamamen kaplandı kuzey ışıklarıyla. Ama şöyle bir şey var. E, o telefonda gördüğünüz yemyeşil rengi, mosmor rengi gözünüzde göremiyorsunuz. Telefonda, videolarda kesinlikle daha güzel çıkıyor gözle gördüğünüzden. Bunu rehbere de sorduk. O da bu şekilde söyledi. Yani o da hiç yemyeşil ya da bugün gördüğümüzden daha iyi görmemiş. Beklentiyi buna göre belirlemeniz gerekiyor. Yani gelip yemyeşil, mosmor bir şey görmeyi beklemeyin.
Tura ateş yakıp sıcak çikolata içmek de dahildi ve içeceklerimizi içerken rehber kuzey ışıklarının nasıl oluştuğunu, sosyal medyadan sonra ne kadar ünlendiğini, bundan otuz kırk sene önce Tromsö'de yaşayan birinin Norveç'in güneyinde yaşayan birine bile kuzey ışıklarının ne olduğunu anlatmakta zorluk çektiğinden bahsetti. İnternetin ve akıllı telefonların olmadığı zamanlarda bu ışıkların Norveç'te bile çok az bilindiğini duymak bizi çok şaşırttı. Bu dönemde güneşin hiç doğmamasının onları etkileyip etkilemediğini ve hangi mevsimi daha çok tercih ettiklerini sordum. Ve benim için fark etmez, ikisinin de güzellikleri ayrı dedi. Kışın karanlık olması dolayısıyla kuzey ışıklarını görebildiklerini, kayak yapabildiklerini, yazın ise batmayan güneş dolayısıyla sınırsız günler yaşayabildiklerini söyledi. Aslında bize garip gelen bu olay ve kimimizin hiçbir şekilde yaşayamayacağını düşündüğü bu bölgeler, onların içine doğdukları ve senelerdir daha başka bir şey bilmeden yaşadıkları normalleri.
İsveç'e gittik, hiç kuzey ışığı göremedik. İzlanda'ya gittik, çok küçük böyle, e, resmen tadımlık bir miktar bir kuzey ışığı gördük. Tromsö'ye geldik ve sonunda dünya gözüyle diyebiliriz ki biz kuzey ışıklarını gördük.
Bu videoda Tromsö'de güneşin hiç doğmamasının nasıl hissettirdiğine tanık olduk. Norveç'in uzun gecelerini yaşadık. Tromsö'nün beklediğimizden çok daha büyük ve turistik bir şehir olduğunu gördük ve hayatımızın en güzel kuzey ışıkları gösterisini izledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.